Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 23. Bölümden bomba gibi kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Yalı'da Seyran'la Ferit'in çekimleri oldu arkadaşlar. Set arkası muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Şu an Ferit'in arabasını görüyorsunuz arkadaşlar. Yalı önünde, Yalı'da odalarında Seyran'la Ferit'in çekimi yapıldı arkadaşlar. Dizinin diğer oyuncularından otopark sahnesinden güzel kamera arkası görüntüler geldi arkadaşlar. Dizinin yarın akşam yayınlanacak sahnesinden de güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Şu an ekranlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Sizlere aktarıyorum. Sizler de kendi yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.